Kıymetli arkadaşlar, herkese merhaba. Bu ilk dersimizde insan hakları kavramı üzerinde duracağız. İnsan hakları kavramı nedir? Günümüzde genel geçer tanımıyla neyi ifade etmektedir? Alelade haklardan ne gibi farklılıkları var? Bunlar üzerinde duracağız. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle insan hakları kavramını hak kavramının içerisinden çekip almamız gerekiyor. Yani her hak bir insan hakkı değildir. Ama insan hakları hiç şüphesiz bir haktır. Bu sebeple hak dediğimiz küme daha geniş bir kümedir. Hak ve hak kavramı üzerinde çok farklı tanımlamalar var. Ve bu tanımlamaların bir kısmı hak kavramını menfaat kavramıyla eşdeğer biçimde, bir kısmı irade, irade yetkisiyle eşdeğer biçimde tanımlamış ve en nihayetinde karma bir tanımla hak kavramının yetki, talep, tanınma ve saygı gösterilme biçiminde 3 temel unsura sahip bir kavram olarak tanımlanması yapılmıştır. İşte bakın, bu geniş küme bir kişiye, bir hak sahibine, örneğin benim bu kalem üzerinde mülkiyet hakkım olduğunu düşünelim. Ne veriyor? Bir yetki veriyor. Yani ben bu kalemle ne yapabiliyorum? Yazı yazabiliyorum. Bunu istersem arkadaşıma ödünç verebiliyorum. İstersem çöpe atabiliyorum. Yani kullanımını terk edebiliyorum. Mülkiyetini terk edebiliyorum. Ve aynı zamanda bu hak, bu mülkiyet hakkı bana bakın bir talep yetkisi veriyor. Yani örneğin arkadaşıma verdiğimde artık onu bana geri ver diyebiliyorum, isteyebiliyorum. Ve en nihayet hak kavramı tanınmalı ve ona saygı gösterilmeli. Bu arkadaşlar, bu kısım tanınması devlet tarafından bir takım hukuki düzenlemelerin yapılması ve ona müdahale edilmemesi ve hem devlet hem diğer bireyler tarafından saygı gösterilmesi, yani ihlal edilmemesi demek. Yani benim rızam dışında bu kalemi kimsenin elimden alamaması, hem devletin hem diğer kişilerin alamaması anlamına geliyor. Peki genel olarak hak kavramı için söylediğimiz bu hususlar insan hakları için de geçerli mi? Ya da başka bir anlatımla insan hakları kavramını hak kavramından nasıl çekip alabiliriz? Ona ayırt edici yönünü veren tanımlama nedir? Şimdi de ona bakalım. Kıymetli arkadaşlar, evet, insan hakları bir haktır. Hak kümesi içerisinde yer alır. Şöyle insan hakları diyelim.
Ama her hak bir insan hakkı değildir. Mesela şöyle düşünün, trafikte giderken birisi geldi aracınıza kusurlu bir şekilde çarptı, zarar verdi. Bu zarar bakın bir hak ihlalidir elbette ama bu ihlal devlet tarafından giderilebilecek niteliktedir. Devletin çeşitli organları, yargı kurumları, icra daireleri, mahkemeler ne yapar? Bu hak ihlalini giderebilir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın konu henüz insan hakları boyutuna ulaşmış değildir. Ancak aracımıza zarar veren, hakkımızı yerine getirmeyen karşı taraf hatırı sayılır dostlarını devreye soktu ve yargı makamları bizim aleyhimize karar vermeye başladılar. İç hukuk yollarını tükettik. Bütün mahkemelere gittik. Bütün itirazları yaptık ama bir sonuç alamadık. İşte bakın tam bu noktada artık işin içerisine devlet mekanizması girmiştir. Artık bakın burada biz iç hukuk yollarıyla hakkımızı alamıyoruz arkadaşlar. Demek ki burada artık mesele alelade hak ihlali boyutundan çıktı ve işin içerisine devletin de girmesiyle artık insan hakları boyutuna ulaştı diyoruz. Demek ki buraya lütfen dikkat. En büyük, en temel farkımız, yani hak kavramından insan hakları kavramına geçerken biz temel nitelikteki haklara, yani üstün ve öncelikli haklara geçiyoruz. Bakın insan hakları nerede düzenleniyor? En başta anayasada düzenleniyor. Anayasa dediğimiz hukuki norm nedir? Normlar hiyerarşisinin en tepesinde, en üstündedir. Ya da bakın uluslararası sözleşmeler yapılıyor. Dersimiz kapsamında göreceğiz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi gibi. Dolayısıyla bakın önemli bir takım hukuki metinlerde yer alan alelade haklara göre üstün ve öncelikli bir takım hak grubundan söz ediyoruz. Bakın düşünün ki internetten aldığınız kıyafetin düğmesi kopuk geldi, yırtık geldi. Kuşkusuz burada bir hak ihlali var. Ama bu hakem heyetleriyle, mahkemelerle çözülebilecek nitelikte. Mesela arkadaşlar az önceki örnekte arabamıza çarpan kişi bir hak ihlali, bir zarar oluşturdu ama çözülebilecek nitelikte. Şimdi bunları lütfen dikkat bakın. Örneğin haksız fiil olarak borçlar kanunu, tüketicinin korunması kanunu gibi bir takım kanunlar düzenliyor. Ama örnek işkence yasağı arkadaşlar. Bakınız yaşam hakkı çok önemli. Kişinin özgürlüğü ve güvenliği. Bakın kişinin haksız bir yere dört duvar arasına konulması, konut dokunulmazlığı, seyahat hürriyeti gibi bakın çok önemli haklar. Yani insan hakları dediğimiz yani alelade haklardan üstün ve öncelikli nitelikteki haklar bakın nerede düzenlenmiş? Yani şu kümeyi kastediyorum bakın.
Anayasalarda ve önemli bir takım uluslararası sözleşmelerde düzenlenmiş. Hatta anayasamızın 90. maddesi kıymetli arkadaşlar diyor ki kanunlarla temel hak ve hürriyetlere ilişkin uluslararası sözleşmeler aynı konuda farklı hükümler içeriyorsa, yani çatışıyorsa uluslararası sözleşmeye esas al diyor. Yani kanunların üstünde tutmuştur bakın. Demek ki insan hakları dediğimiz mesele çok önemli bir mesele. Neden? Yani alelade haklara göre neden üstün ve öncelikli? Şundan, çünkü işin içerisinde devlet var bakın. Devlet mekanizması, devlet gücü var. Bakın devlet çok güçlü bir yapı. Tankı var, topu var, tüfeği var, maddi gücü var, bürokrasisi var, insan kaynağı var, kamu gücünü kullanabildiği aparatları, işlemleri var, eylemleri var. Dolayısıyla arkadaşlar çok güçlü bir oluşum. Şimdi böyle bir oluşumun işin içerisinde olduğu bir uyuşmazlıkta elbette arkadaşlar artık alelade haklardan farklı bir boyuta geçmiş oluruz. Mesela ilk örneğimizde olduğu gibi arabamıza çarpan kişinin adli yargı mekanizmasını kendi lehine çevirdiği, yani yargılamaya müdahale ettiği durumda, hatırı sayılır dostlarını devreye soktuğu durumda artık bakın devlet mekanizması da işin içerisine girdiği için burada artık arkadaşlar ne oluyor? İnsan hakları boyutuna, o mecraya çıkmış oluyor. Şimdi saygıdeğer arkadaşlar, insan haklarının devlet mekanizmasının işin içerisinde olması sebebiyle alelade haklardan üstün ve öncelikli olduğunu dile getirdikten sonra insan haklarının genel geçer bir takım temel özelliklerine bakalım hep birlikte. Kıymetli arkadaşlar, insan haklarının en temel özelliklerinden birisi bireyselliktir. Bakın burada kişisellik, insansallık vesaire dememiş, bireysellik demiş. Birey gibi çok teknik bir kavramı kullanmış. Gerçekten de ilerleyen derslerimizde göreceğiz. İnsan haklarının düşünsel ve uygulama tarihinde birey kavramı, yani aydınlanma düşüncesinin bir ürünü olan birey kavramı insan haklarının doğuşunda çok önemli bir yere sahip diyeceğiz. Peki ne demek birey kavramı? Bir insanın kategorikleştirilememesi, yani soylu, aristokrat, kraliyet, din gibi bir takım sınıflara konmaması ve lütfen dikkat, devlet mekanizması karşısında ayrı bir kişiliğe sahip olması. Yani bakın insan haklarının bugün en temel düşünsel dayanağı insanın, yani bireyin devlet karşısında ayrı bir kişiliğinin bulunmasıdır arkadaşlar. Buraya dikkat. Bu nedenle insan hakları da aydınlanma düşüncesinin aydınlanma içerisindeki çok temel bir kavram olan birey kavramının bir ürünü olduğu için insan haklarının bireysellik özelliğine bu şekilde vurgu yapıyoruz.
Bir diğer özelliğimiz doğuştanlık. Yani kıymetli arkadaşlar, insan hakları doğuştandır. İnsan haklarına sahip olmak için herhangi bir yaşa ulaşma, temyiz kudretine yani ayırtım gücüne sahip olma, fiil ehliyetine sahip olma gibi bir takım koşulları ne yapmıyoruz? Aramıyoruz. İnsan olarak doğmak yetiyor arkadaşlar. Hatta tam ve sağ doğmak koşuluyla ceninin de hakkı olduğu ne yapılıyor? Kabul ediliyor günümüz hukuk sisteminde. Bir diğer özelliğimiz evrensellik ilkesi. Kıymetli arkadaşlar, evrensellik ilkesi insan haklarının bir zaman, iki mekan bakımından sınırlandırılamamasını ifade eder. Yani her zamanda ve her mekanda geçerli haklar olduğunu bize söyler bakın evrensellik ilkesi. Ama burada şöyle bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Evrensellik ilkesi, lütfen dikkat, insan haklarının doğal hakların bir ürünü olmasından, yani dayanak olarak doğal hukuka dayanmasından kaynaklanır. Peki ne demek doğal haklar? Doğuştan sahip olunan haklar. Ne demek doğal hukuk? İnsanların ortalama akıl, vicdan ve ahlaklarından doğan haklar. Olması gerekeni ifade eden hukuk kuralları demek de doğal hukuk oluyor. Yani arkadaşlar ilerleyen derslerimizde doğal hukukun tarihine bakacağız elbette. Ama şu noktada ne yapıyoruz? Vurguluyoruz ve diyoruz ki insan haklarının evrensellik özelliği onun doğal haklardan ve doğal hukuktan kaynaklanmasının bir sonucudur diyoruz. Evrensellik özelliğiyle ilgili elbette karşıt görüşler var ve bunlara kültürel relativizm deniyor. Ve bu görüşlerin başında Samuel Huntington'ın medeniyetler çatışması fikri bulunuyor. Diyor ki işte bu anlattığımız kurallar, ilkeler, normlar, yani insan hakları dediğimiz ilkeler yumağı Batı'nın kendi içerisindeki otonom sürecinde oluşturduğu kavramlardır. Ve Batı bunları Doğu'ya dayatmaktadır. Bu Doğu'da dikiş tutmaz. Doğu'da kendi demokrasi dargalarıyla, kendi otonom hareketleriyle kendi kavramlarına, kendi ilkelerine ulaşmalıdır diye özetleyebileceğimiz bir karşıt görüş de içerilmekte. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bir diğer özelliğimiz kıymetli arkadaşlar dokunulmazlık, mutlaklık. Ne demek mutlaklık? Kıymetli arkadaşlar, mutlaklık kavramının tersi nisbiliktir. Nisbilik de sadece belirli kişiler arasında ileri sürülebilme demektir.
Örneğin kira sözleşmesinde kiraya veren vardır, kiracı vardır. İkisi de birbirini bilir. Yani kiraya veren kira bedelini kira dönemi geldiği zaman kimden ister? Kiracısından ister. Gidip onun bir arkadaşından, akrabasından istemez. Kira sözleşmesini ancak bu ikili ihlal edebilir. İşte arkadaşlar biz buna nispilik diyoruz. Ama insan haklarında bu ilke işler mi? Hayır. Yani insan haklarında mesela yaşam hakkınız. Bu bütün insanlığa karşı, devlete karşı, diğer bireylere karşı ileri süreceğimiz, ihlal edilmemesi gereken bir hakkımızdır. Dolayısıyla bakın insan hakları nasılmış? Dokunulmaz, mutlak nitelikteki haklarmış. Bir diğer özelliğimiz vazgeçilmezlik özelliği. Bu özellikte de kıymetli arkadaşlar insan haklarından vazgeçmeye yönelik beyanların hukuk düzeninde korunmayacağı, yani karşılık bulmayacağıyla ilgili bir düzenleme. Devredilmezlik özelliği insan haklarının devredilemeyeceğine dair, kişiye özgü pozisyonuna dair bir anlam taşıyor ve temel hak olma diyoruz. Bakın kıymetli arkadaşlar, temel hak olma çok önemli bir özelliğidir insan haklarının. Bakınız anayasamız ne diyor? Temel haklar ve hürriyetler diyor başlık açarken. Yani hak ama temel hak. Bakın şurada ifade ettiklerimizi düşünün. Alelade haklardan ayrılması, onlardan üstün ve öncelikli olmasını düşünün. Çünkü işin içerisinde artık ne var? Devlet var. Devlet mekanizması var. Gidelim mesela 1939-45 yılları arasına, Nazi dönemi Almanya'sına. İnsanlar ne yapılıyor arkadaşlar? Yaklaşık 6 milyon Yahudi yok edildi. Şimdi bu süreçte gaz odasına öldürülmeye götürülen bir kişiye diyelim ki ya devletine bir dilekçeyle başvur, hani bir çözüm arayabilirsin vesaire. Yani bu ne kadar mantıklı? Bilakis devletin yetkili makamları açıklama yapıyor. Yani ilgili bakanlar diyor ki biz kuzuların içerisine girmiş kurt gibiyiz diye açıklamalar yapıyor bakın. Artık işin içerisinde ne var? Devlet mekanizması var. Dolayısıyla iş ne oldu? Ciddi arkadaşlar. Yani düşünün işte bir ürünün, az önce verdik bu örneği, düğmesi kopuk geldi. Şimdi bunu bir kefeye koyun. Diğer kefeye de haksız bir şekilde konut dokunulmazlığının ihlali. Bir kişiye işkence yapıldığını bakın. Bir kefeye koyun. Tabii ki elbette diğeri daha ne yapacaktır? Ağır basacaktır diyoruz. Kıymetli arkadaşlar son bir özelliğimiz bölünmezlik özelliği. Bu da temel hakların, insan haklarının kendi içerisinde bölünememesini ifade eden ve kategorik olarak birlikte anlamlı olduğunu ifade eden bir kavramdır. Yani şöyle düşünün, bir kişinin cebinde parası yok, Konutu yok. Yani barınacağı, kalacağı bir yer yok. Parkta, sokakta yatıyor. Hatta bizim hocamızın verdiği çok veciz bir örnekle bu kişiye desek şöyle şöyle hakların var. Bize diyeceği tek bir şey vardır. Benim ancak geceleri sokakta yatıp yıldızları seyretme özgürlüğüm vardır diyecektir. Dolayısıyla arkadaşlar cebinde parası olmazsa seyahat özgürlüğünün bir anlamı yok. Konut olmazsa konut dokunulmazlığının bir anlamı yok. Eğitim olmazsa, ifade özgürlüğü olmazsa seçme ve seçilme hakkı tam anlamıyla yerine ne yapmıyor? Gelmiyor arkadaşlar. İşte bu insan haklarının bölünmezlik, yani bir bütün olarak anlamlı olacağı ilkesinde kendini gösteriyor kıymetli arkadaşlar. Ve özellikle 1993 yılında Viyana bildirisi yaptı Birleşmiş Milletler. Evrensellik gibi, bölünmezlik gibi bakın şu temel ilkelere ayrıca burada ne yapıldı? Vurgu yapıldı. Kıymetli arkadaşlar, şimdi de insan hakları bakımından devlet-birey ilişkisi nedir? Bunu inceleyelim. Bakın bu dersin çok temel bir vurgusuydu. Hatta bir sonraki dersteki insan haklarının düşünsel tarihi, düşünsel temellerinin de çok temel bir vurgusu olacak. İnsan haklarını önemli kılan şeyin işin içerisinde devletin olması hususudur arkadaşlar bakın. Yani işin içerisinde devlet olduğu için önemli bir takım düzenlemelerdir diyoruz insan hakları için. Burada da devlet kendisini nasıl gösterir buna bakacağız. Bakın arkadaşlar buradan iki tane soru geldi şimdiye kadar. Bunlardan birisi yatay etkiyi sormuştu. Diğeri de devletin yükümlülükleri bakımından dokunmamaya yönelik yükümlülüğünü ÖSYM soru olarak önümüze çıkarmıştı geçmiş yıllarda. Arkadaşlar buradaki insan haklarının dikey etkisi ya da yatay etkisi nedir? Bakınız şurada devlet var bir kutu. Şurada da bireyler var bakın ayrı ayrı. Şimdi kıymetli arkadaşlar burada öncelikle insan haklarının bakın temel bir mantığı yatıyor. O da ne? Şu: devletin ayrı bir kişiliği var. Bireylerin ayrı bir kişiliği var. Bakın çok öncelerden, aydınlanma öncesinde böyle bir düşünce yoktu. İnsanlar devletin içinde erimiş gitmiş, devletin içinde birer varlıktı. Yani devlet için insan vardı. Ama ilerleyen yıllarda aydınlanma düşüncesi ve bunun bir takım siyasi, sosyal olaylara yansıması ile bir takım toplumsal değişimlerle ve bunun beraberindeki hukuki değişimlerle artık devlet için insandan, insan için devlet anlayışına geçildi diyoruz. İşte bunun tam bir yansıması olarak artık bakın devletle birey birer farklı kişilikler. Ve öncelikle diyoruz dikkat, devletle birey arasındaki şu dikey eksenli ilişkide, yani devlet mekanizması Öncelikle bireyi kendisinden kurtaracak. Bakın dikey etki, dikey çizgi. Yani arkadaşlar öncelikle kendisi öldürmeyecek yaşam hakkı bakımından. Öncelikle kendisi konut dokunulmazlığını ihlal etmeyecek bakın. Kişi özgürlüğü ve güvenliğini ihlal etmeyecek. Yani kendisine karşı koruyacak. İşte biz buna dikey etki diyoruz. Yatay etki ise şuradaki bakın yatay çizgide kendisini gösteriyor. Ne demek yatay çizgi? Bir bireyi diğer bireylerden ya da birey gruplarından devletin koruması yükümlülüğü. Ha, ne demek? Yani diyor ki ey devlet sen kendin konut dokunulmazlığını ihlal etme. Kendin sebepsiz yere bir kişinin konutunu efendime söyleyeyim sabahın 5'inde kapıyı kırarak ne yapma? İçeri girme. Ama başkasının bunu yapmasını da engelle. Kendin öldürme ama ölüm olaylarını, şiddet olaylarını, özellikle aile içi şiddeti ne yap? Bak kendin önle. Dolayısıyla bireyi diğer bireylerden ya da birey gruplarından koru diyor bakın. Yatay etki. İşte biz buna insan haklarının yatay etkisi diyoruz kıymetli arkadaşlar. Bir de devlet birey ilişkisi bakımından insan hakları dediğimizde devletin 4 tane temel yükümlülüğü vardır arkadaşlar. Bir, tanıma yükümlülüğü. Yani sen temel hak ve özgürlükleri ne yap? Kanunlarında, anayasanda düzenle, tanı. Yani işkence yasağı, yani yaşam özgürlüğü, yani mülkiyet hakkı. Bakın bunları tanımla hukuki metinlerinde. Bir. İkincisi bunlara dokunma. Yani bu arkadaşlar dikey etkiyle eşdeğer bir anlamdadır. Yani buradaki hakları öncelikle sen ihlal etme der. 3. Koruma. Yani ne yap? Bu da yatay etkiyle eşdeğer anlamdadır. Yani diğer kişilerin ihlallerinden ne yap? Koru. Ve son olarak dördüncüsü de diyor ki temin ve tedarik. Yani toplumdaki engelli, çocuk, yaşlı gibi dezavantajlı durumdakilerin bu dezavantajlarını gider. Bunları giderecek, ihtiyaçlarını karşılayacak şeyleri temin et, tedarik et anlamında 4 tane temel yükümlülükten ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Söz ediyoruz. Evet kıymetli arkadaşlar, bu dersimizde insan hakları kavramının genel geçer çerçevesini çizmeye çalıştık. Bundan sonraki derslerimizde insan hakları kavramının, yani bu çerçevesini çizmeye çalıştığımız kavramın düşünsel ve uygulama tarihi açısından temellerine bakacağız. Yani neler yapılmış, tarihte neler olmuş da bunlara ulaşmışız diye incelememizi hep birlikte gerçekleştireceğiz. Herkese iyi günler.